Harika.
Eda.
Harika. Çok güzel.
Ha, onlar kız mı oldu?
Hem de toplumda farkındalık
Toplumda, evet.
Tabii farkındalık çok önemli.
e, yaratmak olayı, empati
Örnek.
Örnek, örnek kişilik, evet, çok
bir figür aslında. Eda bir
İnanın
önemli yani.
figür o konuda.
derneğimizde işte olan çocuklardan çoğu anne babalar.
Ha.
Evet.
Sen çizgileri. Sonra yap, evet, o da olur.
Mavi mavi çıkarmasın şimdi.
Zaten burada da öyle.
Evet, evet.
Evet.
Bizim için yeter. Çok güzel.
Ha, Mona Lisa'nın önünde fotoğrafı var.
Mona Lisa ile fotoğrafını.
E, çekilmiş Louvre Müzesi'nde.
Tamam, çok güzel. Olur. Hı hı.
Onları falan atabiliriz.
Sanat sadece boya ve fırça ile yapılmaz, coşkulu bir yürek de ister.
Hı hı.
Şeyimiz yok muydu?
Hangi fırça sana uygun?
Boyayı koyacak sehpa sesi.
Nezaket içeride.
Evet. Ters. Tamam.
Dördüncü sergiye hazırlanıyor.
Onda da atları görebilirsiniz büyük ihtimalle. Gelecektir yani.
Oo.
<laughs>
Çok ya. Önemli olan o işte, hayalini yansıtması müthiş bir şey yani.
Evet. yirmi sekiz Şubat Nadir Hastalıklar Günü.
Resim yapmaya ta çocukken başlamışım.
Hı hı.
Ee, ta çocukluktan beri e, kalemi kağıdı alıp bir şeyler çizermişim.
Ne güzel.
Ee, sonra bunu e, resmi resmileştirmeye başladık. E, Sema, Sema Hanım'la tanıştık. E, küratörümüz. E, o, o gelemedi. Seramik de Leyla Hoca ile yapıyorum. Ha, hayvanları çok seviyorum.
Renkleri seviyorsun.
Hayvan, hay, hayvan resimleri. Ee, E, kı, e, kıl resimleri. Her, her resimde yaparım ben. Ben liseye, normal bir lisede okuyacağım. Üniversitede e, binicilik okumayı düşünüyorum.
Sürekli çok uğraşıyorlar.
Evet.
Hakikaten örnek anne baba.
Çok.
Evet.
E, küçüklüğünden beri resim yapmayı çok severdi. E, elini hep boya kalemleriyle e, kağıt alır hemen resim defteri alıp bir şeyler karalardı. E, ben de onun bu şeyini görünce, eğilimini, e, önce kendi aramızda komşularla garajda böyle onun okulda yaptığı se-, e, resimleri sergilerdik. Duvara falan asıyorduk işte. Komşular geliyordu beraber. E, öyle küçük küçük sergi gibi. Hani değil de, e, o şeye yöne doğru bir şeyler yapmaya çalıştık. Sonra dediğimiz gibi Boyalı Parmaklar Sema Hanım'la tanıştık, küratörümüz. O Eda'ya bayağı bir, e, pencere açtı bu konuda. Hatta kendisi isterse onu diyoruz güzel sanatlara yönlendirelim. Bunun eğitimini ciddi bir şekilde alsın. Kendisi artık ne yapacaksa o yön verecek, e, yaşamına. Ana sınıfından beri ben eserlerini hep biriktiriyorum onun. Ee, işte yavaş yavaş dediğim gibi garajdaki sergilerle, e, paspartu yapardım onları. E, duvara asardım. O şekilde gelişti yani. Seramiğe de T E D Koleji'ndeyken, e, ya dört ya beşinci sınıfta başladı. Bayağı ona dört beş yıldır devam ediyor. Ee, bu sene bir seramik sergisi düşünüyoruz. Hep resim sergisi yaptık ama üç tane kişisel sergisi oldu Eda'nın. İlk sergisinde, e, eserlerini işte sattıktan sonra, e, yurt dışına çıktı kendisi. E, Fransa'da Louvre Müzesi'ni falan gezme imkanı buldu. Orada sanatla daha çok tanıştı ve orada, e, gidip gördükçe o eserleri, işte o müzeleri falan yurt dışında daha çok resim yapma isteği geldi kendisine. Ve devam etti. İkinci kişisel sergisini açtı. İkinci kişisel sergisinde de, e, gel-, gene eserlerini sattı ve onun da gelirini derneğimize bağışladı. Bizim hastalığımız biliyorsunuz ataksi telenjiektazi, e, ve çok nadir görülen S M A gibi bir rahatsızlık. E, ve biz de dernekleştik. iki bin on dokuzda bir dernek kurduk. E, A T ile Yaşam Derneği diye. Ataksi telenjiektazi ile Yaşam Derneği. O derneğe bağışladı. E, tekerlekli sandalyesi olmayan arkadaşlarına umut oldu. Onlara tekerlekli sandalye bağışında bulundu. Ve son üçüncü sergisinde de eserlerini satıp bu sefer hayvanlara olan sevgisini, hatta iki serginin arası çok kısa bir süreydi bizim, iki ay gibi. Çok kısa bir sürede eserlerini, bu pandemi ona yaradı aslında. Pandemide pek çok üretimde bulundu ve sonra da sergiler peş peşe geldi. Son sergisinde de, e, e, işte ha-, hayvanlar için bir şeyler yapayım dedi. Onlar aç kalmasın, bir an önce ak-, kış da olsa, soğuk da olsa, soğuk bir ortamda sergiledi eserlerini satıp barınağa mama yardımında bulundu.
Ne güzel.
Tepebaşı Belediyesi'ne.
Şimdi
iki yüz eser falan olmuştur.
iki yüz resim.
Evet.
İki, iki yüz.
iki yüz eser olmuştur toplamda. Yani ne istiyorsa, hangi dalda mutlu olacaksa biz, e, babası da ben de destekliyoruz onu. Çevremiz, ailemiz. Nasıl mutlu olacaksa o yönde ilerlesin.
İkimiz taşıyıcıyız, eşimle ben. E, ataksi telenjiektazi taşıyıcısıyız. Ve tabii iki şey yapan bir hastalık bu. İlerledi. Ee, Eda'cığım çok kararlı e, ve karakteri çok güçlü bir çocuk. Ee, onun için çok iradeli. Ee, kendisi çok güçlü e, bir şekilde savunuyor her şeyi. O çok güzel bir özellik bence. E, çünkü bu çalışmaları büyük bir özveriyle, büyük bir dirayetle yapıyor. Ee, zorlanmasına rağmen, çünkü e, hemen hemen bütün organlarında şey var zaten. Ataksinin e, belirtileri görülüyor. E, buna rağmen büyük bir azimle devam ediyor çalışmalarına. E, resim çalışmaları olsun, işte seramik çalışmaları olsun. E, ve tutkusunun izinden gitmeyi de müthiş bir şekilde başarıyor diyeyim. Yani o çok tutkulu. Özellikle ata binme konusunda, e, binicilik konusunda. Zaten sanat çalışmaları, resim olsun, seramik olsun, e, tüm e, insanların bence dinginliği ve ruh e, dinginliği için çok önemli çalışmalar. E, bu şekilde dışa vurum e, çok güzel bir şey. E, insanları sakinleştiriyor sanat aslında. E, daha farklı görmesini sağlıyor dünyayı. E, daha renkli görmesini de sağlıyor. E, her insanın aslında e, bir şeylerle uğraşması çok güzel.